Anne ben çok hastalandım okulda.
Neden hastalandın?
Bilmiyorum, çok terledim bir de.
Ay Demir ya, of daha yeni çıktın hastalıktan oğlum. Gel bakayım sen böyle bir üstünü başını çıkaralım. Geç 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 çabuk. Demirciğim ben senin bir ateşine bakayım anneciğim. Ay çok mu kötüsün? Demir inanmıyorum, çok ateşim var. Ne yapacağım? Çok telaşlandım. Doktoru arayayım ben, olur mu? Doktor bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar.
Hayırdır bu maske, eldivenler falan?
Ee, Esma Hanım, şu anda tüm dünyayı sarmış durumda bu koronavirüsü biliyorsunuz. O yüzden mecburen maskesiz dışarıya çıkmak çok büyük bir risk şu dönemde. Sakın sizler de maske takmadan sokağa adımınızı atmayın bile.
Aa tamam, bilmiyordum. Söylediğiniz iyi oldu. Demir de çok terlemiş bugün okulda. Biraz hasta. Hemen sizi aradık. Buyurun böyle gidin siz.
İyi yaptınız, iyi yaptınız. Hemen bir muayene edeyim ben. Demircim ne oldu? Neyin var yine?
Ee, çok hastayım.
Ne oldu? Annen dedi galiba terlemişsin okulda. Bugün senin doğum gününmüş. Çok mu dans ettin? E üstünde mi kurudu? Değiştirmedin mi üstünü?
Hayır.
Aferin sana. Peki hemen bir muayene edelim o zaman. Önce bir ateşine bakalım. Oo, ateş gerçekten çok yüksek. Aman çok tehlikeli. Yani şu an bu koronavirüsü yüzünden çok büyük bir tehlike var.
Ay aman Allah korusun.
Allah korusun tabii ki de. Demir, eve geldiğinde hemen ellerini yıkıyor musun?
Yıkıyorum.
Okulda yıkıyor musun?
Yıkıyorum.
Devamlı dezenfekte etmemiz gerekiyor ellerimizi. Günde belki on on beş defa ellerimizi yıkamamız gerekiyor. Kimseyle de temas etmememiz gerekiyor Demir. Demir, bu ateşini indirmek için maalesef sana bir tane büyük bir iğne yapacağım. Tamam mı?
Hayır.
Yapmak zorundayım bunu Demir. Başka türlü bu ateşi indiremeyiz.
Hayır.
Çok hızlı bir şekilde hemen acıtmadan hallediyorum Demir.
Hayır. Hayır.
Hazır mısın?
Hayır.
Hadi bakalım. Evet.
Aa!
Tamamdır. Bak geçti bile. Şimdi birazdan ateşin düşecek. Ama şimdi Demir, seninle konuşmamız gereken bir şeyler var. Demircim, bak şu dönem çok tehlikeli bir dönem. O yüzden senden şunu rica ediyorum. Maskesiz evden çıkma bundan sonra, tamam mı? Okula giderken, sokağa çıktığında mutlaka bu maskeyi bu şekilde tak. Seni bu bütün virüslerden koruyacak olan bir şey çünkü. Çok önemli, tamam mı? Arkadaşlar çok önemli. Maskelerinizi mutlaka takın. Büyüklerinizden, annelerinizden ve babalarınızdan maske takmalarını mutlaka isteyin ve ellerinizi devamlı yıkayın. Kimseyle de el sıkışıp yanaktan bile öpüşmeyin. Peki çocuklar, tekrar görüşmek üzere diyelim o zaman. Hoşça kalın.
Hoşça kalın. Bay bay. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Game of Demir.